Donanım arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin GoPro beş Hero Black'e karşı rakip olarak çıkartmış olduğu Xiaomi aksiyon kamerasına yakından bakacağız. Bu kameranın arkadaşlar en büyük özelliği dört K, yani gerçek dört K çözünürlükte otuz F P S video kaydı alabilmesi ve bin seksen pikselde ise yüz yirmi F P S video kaydı alabilmesi bu cihazın en büyük özelliklerinden bir tanesi. Ve yine cihaz üzerinde on altıya dokuz formatında iki nokta iki ince yakında bir tane dostlar ekran bulunuyor ve bu ekranda dokunmatik kullanıma imkan tanıyor. Bu tür inceleme videolarında videoyu biz YouTube'a attığımız için videoda görüntü bozulma oluyor. Onun için siz bu cihazın gerçek kalitesini göremiyorsunuz. Onun için açıklama kısmında ben bu cihazın ham görüntülerini sizlere upload edeceğim. Orada link vereceğim. Oradaki linke tıklayarak bu cihazın isterseniz ham görüntülerini bilgisayarınıza indirip oradan izleyebilirsiniz. Daha iyi bir fikir sahibi olursunuz. Cihazı Gearbest'ten aldım. O da gelmesi on dokuz gün falan sürdü. iki yüz elli dolar fiyatı vardı. Şu anda kampanya yapmışlar. iki yüz dolara bu cihazı alabiliyorsunuz. Açıklama kısmında linki bırakıyorum. İsterseniz oraya gidip bakabilirsiniz. Ve cihaz üzerine dostlar Sony'nin en son teknolojiye sahip sensörü bulunuyor. Şimdi gelin bu cihazı yakından bir görelim ve bize neler sunabilirmiş bunları gözlemleyelim. İşte dostlar Xiaomi dört K'nın kutusu karşımızda. Gayet tatlı, hoş, minik bir tane kutusu var. Cihazın içerisinde hiçbir tane bile aksesuar çıkmıyor. Gerçekten de çok gıcık bir şey. Sağ olsun Xiaomi içerisine hiçbir şey koymamış. Şurada bir tane kameramız bulunuyor. İçerisinde bol bol kitapçıklar bulunuyor. Bir tane kablomuz var. Şurada ise pilimiz bulunuyor dostlar. Bu pil bin dört yüz miliamperlik dört K otuz F P S'te bir saat kırk beş dakika falan çekim yapabildim ben buna. Gayet hoş bir pili var. Kameraya yakından baktığımızda dostlar ön kısımda bir tane bildirim ledi bulunuyor. Yan kısımda ise burada bilgiler bulunuyor. dört K olduğunu ve on iki megapikselde fotoğraf çekebildiğini söylüyor. Yan kısma geldiğimiz zaman ise micro U S B için burada bir açıklık bulunuyor. Şarj edebiliyorsunuz buradan. Arkada ise on altıya dokuz formatında bir ekran bulunuyor. iki nokta iki ince yakın bir ekran. Üst kısma geliyoruz dostlar. Burada iki tane mikrofon açıklığı bulunuyor. Stereo olarak ses kaydı alabiliyor. Bir tane start tuşumuz bulunuyor. On off tuşumuz bulunuyor. Yalnız hoparlör çıkışımız bulunuyor. Yan kısma geldiğimizde alta iniyoruz burada. Dostlar burada bir tane tripod desteğini görebiliyorsunuz. Bakın tam şurada. Pilimizi buradan şöyle sokuyoruz. Pili bu şekilde takıyorsunuz. Aynen. Bakın tam şurası dostlar altmış dört gigabayta kadar micro S D kart takmanıza olanak sağlayan açıklık bulunuyor. Bu şekilde kapağımızı kapatıyoruz. Üst kısma şöyle basıyoruz ve hemen açılıyor dostlar gördüğünüz gibi. Ekran dokunmatik. Dokunmatik olayı çok iyi. Bakın hemen şöyle kaydırıyorum. Fotoğraf moduna geçiyor. Bir yan kısma kaydırıyorum. Video moduna geçiyor. Burada ayarlarımız bulunuyor. Bakın yukarıdan aşağı doğru indiriyoruz. Burada normal bir Android'miş gibi bildirim ekranı çıkıyor. Burada Wi-Fi durumunu. Cihazın kendi kumandası var. Haricini alabiliyorsunuz. Bunun burada aktifliği için bir tane simge koymuşlar. Bakın şöyle ekranı kilitleyebiliyorsunuz. Yan kısma kaydırıyorsunuz, açılıyor. Şu orta kısma geldiğimiz zaman ise dostlar burada video modları bulunuyor. İşte fotoğraf moduna geçebiliyorsunuz, video moduna geçebiliyorsunuz. Burada timelapse özelliğini kullanabiliyorsunuz veya slow motion çekim yapabiliyorsunuz ki iki yüz kırk F P S görüntü çekebiliyor yedi yüz yirmi p'de dostlar. Ayarlara geldiğimiz zaman ise cihazın şimdi burada en büyük özelliklerine gelelim. Tabi buradan şunu bir video moduna alalım.
Bakın gerçek dört K üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış piksellik otuz F P S video kaydı alabiliyorsunuz veya bin seksen pikselde tam yüz yirmi F P S görüntü alabiliyorsunuz ki artık ağırlaştırılmış çekimlerde bin seksen pikselde kullanmak çok güzel olacak. Görüntü artık eskisi gibi kalitesiz olmayacak dostlar. Bu özelliği çok sevdim gerçekten de. Şimdi buradan çıktığımız zaman ise burada hemen en alta iniyoruz. Bakın şurada gyro desteği bulunuyor. Buradan gyro desteğini şu şekilde hop açabiliyorsunuz. Bu cihazın kendi kamera ayarları. Burada birçok istediğiniz ayarla oynayabiliyorsunuz dostlar. Cihazın dokunmatiği falan oldukça iyi. Cihazın merceği ise yüz elli beş derecelik bir açı yapıyor. Bu da sizin geniş olarak çekmenize olanak sağlıyor. Şimdi gelin cihazı Xiaomi iki K aksiyon kamerasıyla karşılaştıralım ve cihazın görüntü kalitesinden biraz bahsedelim. Evet dostlar, şimdi ilk önce kameramızın slow motion özelliğine bakacağız. Slow motion açmak için şuradaki video kısmına tıklıyorsunuz. Buradan slow motion'u seçiyorsunuz. Ve şu anda gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi p iki yüz kırk F P S video kaydı alabiliyor. Start'ı verelim hemen. Evet dostlar, şu anda dışarıdayız. Hava bayağı bir rüzgarlı, bayağı bir soğuk ve bayağı da bir yağmurlu dostlar. İnşallah kameralar ıslanmayacak. Hatta şu anda ıslanıyorlar ama yapacak bir şey yok. Bu videoyu çekeceğim mecburen. Şu anda gördüğünüz gibi dostlar Xiaomi iki K ile dört K'nın testini yapıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Burada bayağı bir gürültülü ama artık sesim geldiği kadar. Dostlar burada şimdi bu dört K kamerayı iki K ile karşılaştırmak yanlış olur. Çünkü Xiaomi dört K'da dostlar bunu GoPro beş ile tutuyor. Yani rakip olarak GoPro beş diyor buna. GoPro beşe ben baktım. Detaylıca bir yakından görme imkanı da oldum. Ee, Xiaomi dört K'ya göre renkleri biraz daha iyi. Yani atıyorum yeşil biraz daha yeşil gibi sonuçlar çıkartıyor. Ama genel itibariyle baktığımızda ise Xiaomi dört K'nın da
E, gece performansı bayağı iyi. Hani Xiaomi dört K'nın gece performansı da GoPro beşten çok iyi. Çünkü GoPro beşte geceleyin ışıklarda parlama oluyor dostlar. Şöyle hatta biraz da etrafı şöyle bakalım.
dört K'da parlama oluyor. Yalnız bayağı rüzgar. Ben buradan gideceğim. Aynen.
GoPro beş geceleyin ışıklarda parlama yapıyor. dört K'da yani Xiaomi, elimdeki Xiaomi'de böyle bir sıkıntı yok. Xiaomi'nin olayı şu zaten. dört K'da otuz F P S, gerçek dört K'da otuz F P S vermesi ve bin seksen pikselde ise yüz yirmi F P S görüntü sunması bunun en büyük olayı. Çünkü artık yüz yirmi F P S sunmasıyla birlikte slow motion görüntü, yani videonuzu eklediğiniz zaman görüntünün kaybı olmayacak. Yani eskiden ne vardı? yedi yüz yirmi p'de yani yüz yirmi F P S alıyorken şimdi bin seksen pikselde yüz yirmi F P S alacağız ve videolar daha iyi olacak. Şu an zaten siz de test görüntüsünü görüyorsunuz. Pek bir şey size ifade etmeyecek ama bayağı da konuştum ha.
Pek bir şey ifade etmeyecek ama bu şekilde de hani aradaki farkları da görebilirsiniz.
Vallahi şöyle biraz etrafı göstereyim. Tabii burada Xiaomi dört K'nın en büyük özelliği gerçek dört K'da otuz F P S sunması ve bin seksen pikselde ise dostlar tam yüz yirmi F P S sunması en büyük özelliklerinden bir tanesi. Ve yine yedi yüz yirmi p'de dostlar cihaz iki yüz kırk F P S'lik bir görüntü sunuyor. Evet dostlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin dört K'da otuz F P S ve bin seksen pikselde tam yüz yirmi F P S görüntü sunabilen aksiyon kamerasına yakından baktık ve kameranın da en büyük özelliklerinden bir tanesi de ekranının dokunmatik olmasıydı. Hemen açıklama kısmında ürün linkini bulabilirsiniz. Bir farklı videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.